Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Sevgili dostlar, bist100 endeksi yarın açılıyor, haftanın ilk günü ve BIST haftanın son 5 işlem günün, son işlem gününde 5 hisseye tedbir getirdi. Cuma günü gelen tedbirler ve bu hisselere Cuma, pazartesi artık dikkat etmek gerekiyor. Birinci sırada arkadaşlar volatilite bazlı tedbir, tabi bu oynaklık dolayısıyla geliyor. Altın Kılıç Gıda, Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Tukaş payları 8. ayın 11'i tarihli işlemlerden seans başından 9. ayın 10'u tarihli işlemlere seans sonuna kadar Borsa İstanbul'un ilk tedbir kademesi olan açığa satış ve kredi işleme konu edilemeyecek. Evet, Altın Kılıç, Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Tukaş'ın açığa satış ve kredi işleme konu edilemeyeceğini belirtelim. Birlik Mensucak ve Niğde Beton payları ise arkadaşlar aynı tarihler arasında emir paket tedbiri ile işlem görecek. Emir paket tedbiri olduğu zaman bildiğiniz gibi diğer tedbirler de otomatik olarak oluyor. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin ve emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayını kaldırılması uygulamalarını kapsıyor. Evet, bu 5 hissede hacimsel olarak daralma görülebilir. Volatilite bazlı olduğu için bu tedbir kararları özellikle Birlik Mensucak ve Nibaş Beton üzerinde etkili olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi de yarın Borsa İstanbul'un belirlemiş olduğu daha önceki tedbirler sonucu üzerlerinden tedbir kalkan hisseler var. Bunlara bakalım. Evet, şuradan baktığınız zaman sevgili dostlar 8. ayın 8'i Cuma günü üzerinde tedbirler kalkan ve dikkat edilmesi gereken hisseler var arkadaşlar. Şimdi bunlara da tek tek bir görelim. Birinci sırada görüyorsunuz DAHL var. DAKHL. Üzerinden tedbirler kalkmış durumda ve Dagi Yatırım Holding Anonim Şirketi'nin zaten Cuma gününün %6.72 gibi biraz endeks birkaç kat bayağı bir üzerinde pozitif tamamladığını görüyoruz. Dagi Yatırım Holding Cuma günü üzerinden tedbirler kalktı ve pazartesi günü tedbirsiz olarak Borsa İstanbul'da işlem görecek. İkinci sırada arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi Loras Holding var. O ise Cuma gününü 1.92 negatif tamamlamıştı Loras Holding. 7. ayın 10'u ile 8. ayın 8'i arasında tedbir uygulanan hisselerden birisi. Kredi işlem üzerine tedbiri vardı. Şimdi artık yarından itibaren üzerinden tedbirler kalkmış olarak işlem görmeye başlayacak.
Ve Etiyat arkadaşlar. Etiyat da aynı şekilde Cuma günü üzerinden tedbir kalkan hisselerden birisi ve onun da tedbirsiz olarak işlem göreceğini rahatla söyleyebiliriz. Brüt takas tedbiri kalktı üzerinden, kredi işlem tedbiri kalktı Etiyat'ın, açığa satış kalktı, emir paketi kalktı, yani büyük tedbirler kalktı Etiyat'tan ve hisse üzerinde hacimsel olarak büyüme görülür. Ve tedbir kalkan son hisse Cuma günü Sel Gıda arkadaşlar. Sel Gıda'nın üzerinden de kredi işlem ve açığa satış ve emir paket tedbiri kalkmış gözüküyor. Aynı şekilde daha söylemedik onu da Holding'in, Dagi'nin, Dagi Yatırım'ın, onun da üzerinden büyük takas, kredili işlem, tek fiyat ve emir paket tedbirleri kalktı. Aslında en çok tedbir olan bu hisseler içerisinde o gözüküyor. Dagi Yatırım Holding Anonim Şirketi. Evet. Tedbir kalkan şirketler üzerinde bir arkadaşlar muhakkak ki hacimsel büyüme olacaktır. Tedbire girenlerde de hacimsel küçülme olabilir. Tabi bunların hepsi teknik veriler. Hisseler üzerindeki gerçek veriler ise hisseler açıldığında net olarak görebilirsiniz. Buradaki bilgilerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını belirtelim sevgili dostlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız Borsa İstanbul'la ilgili bütün haberleri anında alabilirsiniz. Selamlar, saygılar.